Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün kahvaltımızda pankek var. AdaLina pankeki çok seviyor ve bugün kendisi yemesi için onu şevklendirdim. Ben de bu sırada balkonda kahvemi içiyorum. Kahvaltımız bittikten sonra AdaLina oyunlarına başlıyor. Legoları, boyaları, puzzle'ları ve bebekleri favorisi. Ben de bu sırada evi toplamaya başlıyorum yavaştan. Öncelikle bulaşıkları hallediyorum ve etrafı derleyip topluyorum. Kilere gitmesi gerekenler yerine giriyor. Mutfak spreyimi sıktıktan sonra bezimle tezgahımı siliyorum. Aynı işlemi ada tezgahım için de uyguluyorum. Burası biraz daha geniş ve büyük olduğu için daha fazla zaman alıyor. Son olarak mutfak dolap kapaklarımı da siliyorum. Ve günlük mutfak temizliğimiz tamamlanmıştır. Sıra AdaLina ile birlikte onun oyuncaklarını toplama zamanında. Oyuncakların toplanmasının ardından salonda güne hazır. Sıra Adalina'nın odasında. O boya yapmak istediği için ben de ona müsaade ettim ve o sırada onun odasını toplamaya başladım. Böylece benim için de daha verimli bir toplama olmuş oluyor. Ardından vazgeçti ve boyalarını da topladık ve yerine koyduk. Adalina'nın odası da bitmiştir. Ve Adalina'nın uyku vakti geldi. Onu uyuttuktan sonra en keyif aldığım şeylerden bir tanesi günün yorgunluk kahvesini içmek. Eminim bütün anneler için de bu böyle. Kahvemi içtikten sonra biraz içim kıyılır her zaman ve bu atıştırmalığı çok severek yiyorum. Neredeyse her öğlen yapıyorum. Yoğurdun içerisine biraz agave şurubu koyuyorum. Biraz müsli ve hurma özü döküyorum. Üzerine evde ne meyve varsa, bugünlük evde muz var, onu değerlendiriyorum. Derken kızım uyandı. O uyandıktan sonra günün akşam yemeği vakti. Bu akşam dışarıda olacak olsak da yarın için yemeğimi hazır etmek istiyorum. Taze fasulye pişireceğim. Soğanları doğruyorum. Zeytinyağını koyuyorum. Ve işlemime bu şekilde devam ediyorum.
Taze fasulyeler içeri. Taze fasulye çok fazla su istemeyen bir sebze. O yüzden domatesini bol koymayı tercih ediyorum her zaman. Domates sosu yazdan yapılma domates sosum. Sağ olsun annem her sene bana yapar. Domates sosunu koyduktan sonra tuzunu ve domatesli zeytinyağlıların vazgeçilmezi şeker koyuyorum. Evet, yanlış duymadınız, şeker. Zeytinyağlılara çok yakışır. Şekerin ardından yarım çay bardağı suyumu da ekleyip düdüklünün ağzını kapatıyorum. Kapattıktan sonra kızımla okey işareti yaparken parmak savaşı yapmaya karar veriyoruz. <laughs> Tam bu sırada beni bekleyen çamaşırların olduğu aklıma geldi. Çamaşırları hızlı bir şekilde asıyorum. Ve bu sırada bir bakıyorum ki AdaLina keçeli boyalarla kendisini boyamış ve peluş bebekleri boyamış. Neyse ki kolay çıkan boyalar bunlar. Su bazlı olduğu için beni çok üzmüyorlar. Adalina'ya da ders olması için bebilerini, bebi der her zaman, bebilerine leke çıkartıcı sıkıp makineye attık ve tabii ki onu da yıkamamız gerekiyor. Duş zamanı. Duşumuzu aldık ve bir balık taze taze duştan çıkmış oldu. Sıra saç taramada. Saçlarını kendisi taramayı çok seviyor. Hem benim hem kendi tarağını <laughs> kullanarak çok komik bir şekilde saçlarını taradı gerçekten. Ve sonuç, AdaLina tertemiz, bebiler tertemiz. Sonra anne de tertemiz olduktan sonra dışarıya çıkmak için hazırlanmaya başlıyor. Makyajımı yapıyorum hızlıca. Biraz allık, biraz far, birazcık ruj, birazcık rimel derken güne hazırım. Şöyle bir kamerada nasıl göründüğüme bakıyorum ve size gösteriyorum. Derken Adalina'nın yine canı sıkılıyor ve bir etkinlik yapmak istiyor.
Lina, yeşil nereye?
Bunları nereye koy? Evet.
Burada.
Doğru. Yeşil orada.
Renkleri ayrıştırmak bu ara en sevdiği. Yemeğimiz de pişmiş. Çok lezzetli olmuştu gerçekten. Ve biz dışarıya çıkmaya hazırız. Arabaya gidiyoruz. Ve gideceğimiz mekana ulaşıyoruz. Burası bizim motosiklet kulübümüz. Her hafta gittiğimiz bir yer. Arkadaşlarıyla akşam oynamasını da yaptıktan sonra AdaLina günün kapanışını yapmak üzere bebek arabasına geçiyor.
Çocuğum şaşırdı, şaşırdı.
AdaLina için uyku zamanı gelmek üzere. Bugünlük bu kadar Adalina'dan.
Saat şu anda 8.30, 9'a 20 var arasında. Artık Adalina'nın uyku vakti, dışarıdayız ama bebek arabasında gezdirerek uyutmaya çalışıyorum. Dışarıdayken bu şekilde uyuyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Böyle bir şeyler denedik. Beğendiyseniz bize yorum atın. Beğenin ve kanalımıza lütfen abone olun ki biz de böyle videoların ve daha iyilerinin devamını çekebilelim. Bizden bugünlük bu kadar. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.